Evet. Değerli takipçilerimiz, pek takipçim yok ama daha bu konuda yeniyim. Bu kanalımızdan Güryan yufka sacı olarak geçiyor. Bu 65 santim modeli. Şu anda yufkamızı koyduk. Ben de çevireceğim. Bunun adı şiştir efendim. Yani çevirgeç de diyorlar ama şahsen şiş olsa daha iyi, daha iyi gibi sanki. Bakın bu şöyle tüpümüze bağladık. Şurada ayarlı dedantör kullansanız daha iyi. Bizimki aç kapa şeklinde ama ayarlı dedantör yapacağım ben buna. Şuradan kısıyorsunuz. İyice kısıyorsunuz. Hemen ısınıyor. Gözünüzde büyümesin. Elektrikli olanlar biraz daha şey gibi, hoşuma gitmedi benim. Hafiften de böyle minik minik bastırırsanız daha güzel de oluyor. Büyük büyük de yapabiliyorsunuz. Un konusunda da buğday unu kullanırsanız, yani hiç karışım görmemiş ve kepeğini aldırmazsanız, biz de elime de kepeğini de aldırıyoruz da bazen ama pek tavsiye etmiyorum. İçine hazır un, birinci sınıf un koyarsanız biraz yapmak için bayanlara kolaylık oluyor ama hem sağlık açısından hem böyle daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Dokunmadan bir şeyin özüne onu yapabiliyoruz. Bakın gayet güzel pişiyor. Allah. Ben 120 TL gibi bir rakam verdim. İnternet üzerinden getirttik. Şu an için memnunuz. Tavsiye eder misiniz derseniz vallahi ederim. Yani görüntü olarak güzel. Pişirmeye falan belki iyi ve kötü yorumlar gelebilir. Ama şimdi iç kısmı pişecek. Bakın görüntü olarak gayet güzel gözüküyor. Arkadaşlar. Yani işiniz bittiği zaman da mutlaka önce baş kısmını kapatıyorsunuz. Şu baş kısmı kapanıyor. Ondan sonra burası iyice kendi kendine sönüyor. Ondan sonra bunu kapatabilirsiniz. Yakmak için de yine şu alttan deliklerinden iki tane deliği var. Buradan gözükmüyor şu anda ama kullanma kılavuzunda tavsiye göstermiş. Onu kullanırsanız daha iyi olur. Bir de yakmak için size tavsiyem uzun bir şeyin çakmak kullanın veya çakmağınız yoksa uzun bir tel yardımıyla telin ucuna küçük bir bez, çok küçük bir bez ve hafif bir yani kolonya olabilir. Ya onun ucuna batırıp iyice her tarafına uzatmanız kolay olabilir. Yoksa yakarken hafif bir çakmakla yakarken bazen bir taraf oluyor, bir taraf yetişemezseniz pat sesi gelebiliyor. Tavsiye ederim. Teşekkür ederim.